Günlerden bir gün küçük bir kız güzel bir güne günaydın demiş. Hava çok güzelmiş, kuşlar cıvıldıyormuş, her yer rengarenk çiçekle doluymuş. Yüzünü yıkayıp hemen evin bahçesine çıkmış. Oyun oynamaya başlamış. Ama kısa bir süre sonra annesi seslenmiş. Kızım, hadi kahvaltıya. Oyun oynuyorum anne, sonra yaparım kahvaltımı, demiş küçük kız. Annesi kızının yanına gelmiş. Ama kızım benim, kahvaltı yapmadan oynamaya başlamışsın. Olmaz ki böyle, diye söylemiş ve üzülmüş. Acıkmadım ki anne, hem bak burası çok güzel, biraz oynayayım demiş. Annesi bir sefere mahsus kabul etmiş. Çünkü az sonra acıkacağını ve yorulacağını biliyormuş. Annesi içeri girdikten kısa bir süre sonra küçük kızın karnı gurul gurul guruldamaya başlamış. Karnı acıktıkça yorgun düşmüş. Kelebek peşinde koşarken nefes nefese kalmış. Çok yorgun hissediyormuş. Sonra dayanamayıp içeri girmiş. Anne, benim karnım acıktı, demiş küçük kız. Annesi kızının sabahki kahvaltısını olduğu gibi önüne koymuş. Ekmekler, yumurtalar, hepsi soğumuş ve lezzeti kaçmış. Küçük kız bir lokma atınca ağzını yüzünü buruşturmuş. Ama bu kahvaltı hiç güzel değil, demiş kız. Sabah kalktığında yeni hazırken çok güzeldi. Seni beklerken hepsi soğudu ve lezzeti kaçtı. Ama ben bunları yemek istemiyorum. Başka kahvaltı tabağı yok bir tanem. Karnının doymasını da istiyorsan yemen gerekiyor. Küçük kız istemeye istemeye tabağında ne varsa yemiş. Çünkü karnı çok acıkmış. Karnı doymuş doymasına ama bu sefer bir ağırlık gelmiş kızın üzerine. Dışarı çıkıp oyun oynamak istememiş. Neden böyle oldu? Neden böyle hissediyorum diye düşünmüş ve üzülmüş. Bir gün sonra olmuş. Küçük kız güzel havayı görünce yine kendini dışarı atmış. Annesi yine seslenmiş.
Kızım, haydi kahvaltıya. Anne aç değilim demiş küçük kız yine. Yine soğuk ve lezzetsiz bir kahvaltı yapmak istiyorsan tamam demiş annesi. Küçük kız dünkü kahvaltıyı hatırlamış. Yüzünü buruşturmuş. İçeri girip kahvaltısını yapmaya karar vermiş. Mutfağa girdiği gibi mis gibi kokular gelmiş burnuna. Sıcacık ekmek, mis gibi yumurta, lezzetli peynir, domates, salata, zeytin. Hepsi o kadar güzelmiş ki kız yaparak kahvaltısını bitirmiş. Sonra hemen dışarı çıkmış. Akşama kadar hiç yorulmadan oyununu oynamış. Akşam olmuş. Küçük kız annesine sormuş. Anneciğim, ben bugün hiç yorulmadım. Ama dün çok yorulmuştum. Dün hasta mı oldum? Hayır güzel kızım. Dün kahvaltını yapmadan kendini yordun. Sonra bir anda yemek yiyince o da ağır geldi ve canın oynamak istemedi. Nasıl yani? Demiş kız. Bak kızım, insanlar hareket ederken enerji yakarlar. Aynı bir pille çalışan saat gibi. Sen enerjini vücuduna almadan hareket ettin ve yoruldun. Kız düşünmüş o sırada ve annesi devam etmiş. Yorgun vücudunu bir anda enerjiyle doldurdun. O da ağır geldi sana. Önce kahvaltını yapıp enerjini almalısın. Sonra onu bir güzel harcayabilirsin. Bu kadar demiş. Bu kadar da basit demiş. Anladım demiş küçük kız şaşırarak. O zaman bundan sonra her sabah önce enerjimi çok çok alacağım. Sonra da hiç durmadan oyun oynayacağım diyerek gülmüş. Ve o günden sonra her sabah kahvaltısını büyük bir iştahla da yapmaya başlamış.